Bir insan kalbi durduktan sonra ne görür? Tüm organlar susup bilinç karanlığa gömülürken gerçekten sona mı yaklaşıyoruz? Yoksa son sandığımız an başka bir başlangıcın kapısı mı? Dünyanın dört bir yanında klinik olarak ölü kabul edildikten sonra geri dönen insanlar birbirine şaşırtıcı derecede benzeyen deneyimler aktarıyor. Kimi parlak bir ışık gördüğünü söylüyor, kimi bedeninin üzerinde süzüldüğünü. Kimileri ise kelimelerle anlatılması güç bir huzurdan ya da derin bir karanlıktan bahsediyor. Bugün ölümün eşiğine gidip geri dönen bu insanların tanıklıklarına kulak vereceğiz. Onların sesiyle, onların kelimeleriyle. Yaşam ile ölüm arasındaki o ince çizginin gerisinde neler yaşandığını birlikte keşfedeceğiz. Klinik ölüm aslında bir son değilse, işte bu belgeselde geri dönenlerin neler anlattığını adım adım inceleyeceğiz. Şimdi ölümle hayat arasındaki o ilk ana gidiyoruz. Klinik ölüm, tıbbın vücudun artık yaşam fonksiyonlarını sürdüremediğini kabul ettiği an. Kalp durur, kan akışı kesilir, beyin saniyeler içinde kararmaya başlar. Geri dönen pek çok insan bu anı şu sözlerle tarif eder. Bir anda her şey yok oldu. Ne ses, ne ağrı, ne de zaman duygusu. Zaman sanki bir düğmeyle kapatılmıştı. Bazıları karanlığın içinde süzüldüklerini söyler. Kimi sanki bedeninden ayrıldığını hissettiğini, kimi de çevredeki tüm seslerin bir anda uzaklaştığını anlatır. Tıbbın en sessiz dediği bu an, bazıları için yaşamlarının en net hatırladıkları deneyime dönüşür. Karanlıkla başlayan bu yolculuk neredeyse her tanıklıkta benzer bir noktaya bağlanır. Çoğu kişi bu ilk saniyelerin ardından kendini hiç beklemediği bir yerde bulduğunu söyler. Bedeninin üzerinde. Şimdi ölüm anında yaşanan en sıra dışı anlatıya gidiyoruz. Vücut dışına çıkış deneyimine. Ölümden dönen insanların büyük kısmı klinik ölüm anından hemen sonra şaşırtıcı bir deneyim yaşadığını söylüyor. Kendilerini bedenlerinin dışında görmek. Bu kişiler tıbbi müdahaleyi yukarıdan izlediklerini, doktorların konuşmalarını duyduklarını, hatta odanın içindeki ayrıntıları tarif edebildiklerini söylüyor. Sanki tavandan aşağıya bakıyordum. Bedenim yerde yatıyordu ama ben, ben yukarıdaydım gibi ifadeler farklı kültürlerde, farklı yaş gruplarında neredeyse birebir tekrarlanıyor. Bu deneyimi yaşayanlar bedenlerini gördüklerinde korku değil, şaşkınlık yaşadıklarını aktarıyor. Çoğu kendisini son derece hafif, özgür ve acısız hissettiğini söylüyor. Bu anlatılar tıbbın açıklamakta en çok zorlandığı bölümlerden biri. Çünkü bazı insanlar o sırada bilincin tamamen kapalı olması gereken bir anda çevrelerindeki detayları doğru şekilde aktarabiliyor. Ve tam bu noktada neredeyse herkesin anlattığı o sahne belirir. Karanlık bir tünel ve onu takip eden yoğun bir ışık. Şimdi geri dönenlerin en sık aktardığı o yolculuğun içine giriyoruz. Dünya genelinde ölümden dönenlerin anlattıkları arasında en çok tekrarlanan sahne bir tünel.
Bu tünelin karanlık, sessiz ve sınırsız olduğunu söylüyorlar. Kimi kendini hızla ilerlerken hissediyor, kimi ise zamanın tamamen durduğunu. Tünelin sonunda beliren ışık ise neredeyse tüm tanıklıklarda aynı şekilde tarif ediliyor. Parlak, göz kamaştırıcı ama asla rahatsız edici değil. Çoğu kişi bu ışığa karşı açıklayamadıkları bir yakınlık ve huzur hissettiklerini söylüyor. Bazıları bu ışığın bir varlık olduğunu, kendilerini karşıladığını ifade ediyor. Kimisi onu sıcak, kucaklayıcı ya da her şeyi bilen bir bilinç olarak tasvir ediyor. Işığa yaklaştıkça huzurun arttığını söyleyenler olduğu gibi, ışığın içinde hayatlarının bir film şeridi gibi gözlerinin önünden aktığını iddia edenler de var. Ancak bu deneyim yalnızca huzurdan ibaret değil. Bazı insanlar karanlık ve ürkütücü bölgelerden geçtiklerini, geri dönmek için mücadele ettiklerini söylüyor. Şimdi herkesin anlatmaya cesaret edemediği o karanlık deneyimlere yaklaşıyoruz. Her geri dönüş hikayesi huzurla dolu değil. Bazı insanlar yaşadıkları şeyleri yıllarca kimseye anlatamadıklarını söylüyor. Çünkü deneyimleri ışığın sıcaklığından çok uzak. Karanlık bir boşlukta kaybolduğunu söyleyenler var. Yalnızlık, çaresizlik ya da panik hissettiğini ifade edenler. Sanki bir yere sıkışmış gibiydim. Ne tarafa gitsem karanlıktı. Beni çağıran bir şey hissettim ama yaklaşmak istemedim gibi cümleler bu deneyimlerin çoğunda yeniden karşımıza çıkıyor. Bazı tanıklıklarda kişiler bir sınavdan geçiyormuş gibi hissettiklerini, içsel bir hesaplaşmayla yüz yüze kaldıklarını anlatıyor. Bu anlatılar çok daha az paylaşılsa da varlıkları deneyimin sadece huzurdan ibaret olmadığını gösteriyor. Ancak ister ışıkla karşılaşmış olsunlar, ister karanlıkla yüzleşsinler. Neredeyse herkesin anlattığı bir sahne var. Ölmüş yakınlarla karşılaşma. Şimdi geri dönenlerin en duygusal deneyimlerinden birine geçiyoruz. Ölümden dönenlerin anlattıkları içinde belki de en dikkat çekeni kaybettikleri yakınlarla karşılaştıklarını söylemeleridir. Bu insanlar yıllar önce vefat etmiş bir anne, bir baba, bir kardeş ya da bir dostla karşı karşıya geldiklerini anlatır. Bu karşılaşmalar çoğu zaman kelimelerle değil, hislerle tarif edilir. Beni gördüğünde sevindiğini hissettim. Konuşmadan anlaşıyorduk. Sadece varlığı içimi dolduruyordu gibi ifadeler sıkça duyulur. Ancak bu karşılaşmalarda en çok tekrarlanan cümle henüz vaktin değil, geri dönmelisin. Geri dönen birçok kişi bu sözü duyduğunu veya hissettiğini söyler. Bazıları dönmek istemediğini bile anlatır. Çünkü orada hissettikleri huzurun dünyada bir karşılığı olmadığını söylerler. Ve tam bu noktada deneyim bir kırılma anına ulaşır. Işık, yakınlar, huzur. Her şey yavaşça uzaklaşır. Yerini aniden geri dönüş hissi alır. Bazıları bu dönüşü vücuda çakılmak gibi tanımlar, bazıları ise zorla geri itilmek olarak. Şimdi ölüm çizgisinden geri döndükleri o ana yaklaşıyoruz. Geri dönenlerin anlattıkları arasında ortak bir his daha vardır.
Zamansızlık. Çoğu kişi bulunduğu yerde zamanın tamamen durduğunu, ne geçmiş, ne gelecek, ne de şimdi diye bir şey kalmadığını söyler. Sanki saniyeler değil, sonsuzluk yaşanıyormuş gibi. Bazıları bir anın hem çok kısa hem de inanılmaz uzun sürdüğünü anlatır. Bu tuhaf çelişki deneyimi yaşayan herkesin ortak noktalarından biridir. Bilincin beyin durduğu anlarda bile bu kadar yoğun hisler deneyimlemesi bilim için hala tam olarak açıklanamayan bir sorudur. Bazı insanlar kendilerini her şeyle bir hissettiklerini, bazısı ise tüm yaşamlarını tek bir anda kavradıklarını söyler. Geri dönenlerin anlattıkları sadece gördükleri sahnelerle sınırlı değildir. Yaşadıkları hisler deneyimin en güçlü kısmını oluşturur ve sonra o sonsuzluk duygusu aniden kesilir. Bir çekim, bir itiş, bir zorlanma hissi. İnsanlar sanki görünmez bir el tarafından bedenlerine doğru geri itildiklerini anlatır. Şimdi geri dönüş anının en çarpıcı anlatılarına geçiyoruz. Ölüm çizgisinin ötesine geçenlerin anlattıkları arasında en sert dönüş işte bu andadır. Geri dönüş. Birçok kişi huzur dolu bir alandan ya da derin bir karanlıktan bir anda koparıldığını söyler. Sanki görünmeyen bir güç onları hızla geri çekmektedir. Işık uzaklaştı, her şey bir anda karardı, bedenime zorla geri itildim. Bu cümleler geri dönenlerin sıklıkla kullandığı ifadelerdir. Pek çoğu dönüş anını acı ya da şok olarak tarif eder. Çünkü o sakinlik, o hafiflik hissi bir anda yok olur. Yerine dünyaya ait ağırlık geri gelir. Bazıları gözlerini açtıkları anda doktorların üzerlerinde çalıştığını, bazıları da yoğun bakım ışıklarının altında derin bir nefesle hayata döndüğünü anlatır. Ve ilginçtir, hemen hemen herkes ilk anda aynı şeyi düşünür. Neden geri geldim? Geri döndüklerinde yalnızca bedenleri değil, hayatla ilgili bakış açıları da değişmiştir. Peki bu deneyimlerden sonra insanların yaşamlarında neler değişti? Ölümün sınırından dönenlerin anlattıkları yalnızca yaşadıkları anlarla sınırlı değildir. Asıl değişim geri döndükten sonra başlar. Çoğu insan hayatın değerine karşı daha derin bir farkındalık geliştirdiğini söyler. Dün var olan küçük sorunların artık önemini yitirdiğini anlatırlar. Sevgi, şefkat ve bağların her şeyden üstün olduğunu ifade ederler. Bazıları ölüm korkusunun büyük ölçüde azaldığını, bazıları ise yaşamın her anının kıymetini daha derinden hissettiklerini dile getirir. Bu insanlar için dünya artık daha anlamlı ama aynı zamanda daha kırılgan bir yerdir. Çünkü onlar çoğumuzun sadece tahmin ettiği bir eşiği gerçekten yaşamışlardır. Geri dönenlerin bir bölümü deneyimlerinin tamamen kişisel olduğunu söylerken diğerleri bunun bir mesaj olduğunu düşünür.
Peki tüm bu anlatılar bize ne söylüyor? Ölüm sandığımız gibi mutlak bir son mu, yoksa başka bir başlangıcın kapısı mı? Şimdi belgeselin final bölümünde bu tanıklıkların ölümden sonraya dair bıraktığı en büyük soruya yaklaşıyoruz. Ölümün sınırından geri dönen insanların anlattıkları farklı dillerde, farklı kültürlerde, farklı hayatlarda ortaya çıkıyor. Ama ilginçtir, anlatılanların büyük bir kısmı birbirine çok benziyor. Tüneller, ışıklar, huzur, bedenin dışında süzülmek, zamansızlık hissi, ölmüş yakınlarla karşılaşmalar. Bu deneyimler bize ölüm denen çizginin ardında en azından insan bilincinin karmaşık ve gizemli bir süreç yaşadığını gösteriyor. Bilim bu anlatıları nörolojik açıklamalarla anlamaya çalışıyor. Ruhani bakış açıları ise bunun bir geçiş olduğuna inanıyor. Gerçek ne olursa olsun bir şey kesin. Ölümden dönen herkes bu deneyimin yaşamı olduğu kadar ölümü de değiştirdiğini söylüyor. Belki de bu tanıklıklar hepimize aynı soruyu soruyor. Ya ölüm son değilse, ya hepimizin bir gün adım atacağı o eşik sadece farklı bir yolculuğun başlangıcıysa? Bu belgeselde geri dönenlerin seslerine kulak verdik. Kararı ise siz vereceksiniz. Ölüm size göre gerçekten nedir? Yorumlarınızın tamamını okuyor olacağım. Bir başka belgeselde tekrar karşılaşmamız için abone olmayı unutmayın.